İçerisinde İstanbul'a gelmesi bekleniyor. Muhabir arkadaşımız Erdem Akbaş telefon attığımızda oyuncu ile ilgili son bilgileri sana soralım Erdem, söz sende.
Demet'ciğim, iyi yayınlar diliyorum öncelikle. Fenerbahçe transfer gelişmesiyle aslında güne başladı. Janković dün gece geç saatlerde Hırvat medyasına düşen bir gelişmeydi. Rijeka forması giyen oyuncuyla Fenerbahçe'nin ilgilendiği yazılmıştı Hırvat medyasında. Devam eden gelişmelerle sabah kulüp kaynaklarından aldığımız teyitle beraber Fenerbahçe'nin Janković transferi için Rijeka ile anlaşma sağladığı yönünde bir bilgi var. Fenerbahçe orta sahaya iki transfer yapacak. Bu transferlerden bir tanesi 8-10 numara oynayabilen, sağ kanatta ve diğer kanatta da görev alabilen çok yönlü bir oyuncu Fenerbahçe'ye. Hayırlı uğurlu olsun. Genç bir oyuncu. Tabii beklentiler daha üst düzey isimlerdeydi ama Niko Janković de Fenerbahçe'nin orta saha için planladığı iki isimden bir tanesi. Janković transferi için Rijeka ile anlaşma sağlandı. Bonservis bedeliyle alakalı tabii Hırvat medyasında 5,6 milyon euro gibi bir rakam telaffuz edildi. Fakat ben henüz bu konuyla ilgili bir teyit alamadım. Bonservis bedeliyle ilgili sözleşmesinin bitmesine bir ay kalan bir oyuncu. Hırvat milli takımında daha önce oynamadığını da ifade etmem gerekiyor. Fenerbahçe tabii bonservis bedeliyle alakalı araştırmaları sürecek ama Fenerbahçe'nin hem bu sezon için oynatmayı planladı hem de geleceğe yatırım olarak düşündüğü bir transfer. 10 numara oynayabiliyor. Oyuncuyla alakalı tabii çok fazla detaylı bir bilgi sahibi değilim ama geçen sezon 45 maça çıkıp müsabakaların tamamında ilk 11'de başladı. 8 gol atıp 5'te asist yaptığını aktaralım. Bu anlamda şu var ki Fenerbahçe Janković transferinin yanı sıra bunu ifade ediyorum. Bir orta saha transferi daha yapacak. Bu transfer isim olarak da kariyer olarak da Fenerbahçe'yi heyecanlandıracak bir oyuncu olacağı yönünde çalışma var. Ben dün akşam bir takım oyunu yayınında ifade etmiştim. Feyenoord maçı sonrası iki oyuncu gelecek, iki oyuncuyla yollar ayrılacak.
Evet.
Fenerbahçe Kerem transferi, Janković transferinden sonra bir orta sahada transferi planlıyor diyelim. Sözü tekrar size bırakalım.
Erdem, teşekkür ederiz sana. Ağzına sağlık ve tabii ki kolay gelsin diyelim. Biz de zaten az önce aslında iki orta saha transferinin gerçekleşme ihtimalini konuşuyorduk. Erdem de son bilgiyi bize verdi. Niko Janković'le anlaşma sağlandığı yönünde bir bilgi var. Kısa süre içerisinde oyuncu İstanbul'a gelebilir. Ben de şöyle biraz detaylara bakmak adına oyuncunun profilini de açtım. Çok genç bir oyuncu, 23 yaşında zaten.
Rijeka kulübünde forma giyiyor ve sözleşmesinin bitmesine de çok kısa bir süre kaldı. 10 numara mevkiinde oynayabiliyor. Bu hamleyi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi notlarımın arasında vardı. Dün gece gelişti bu transfer. Dış basın kaynaklıydı ama daha sonra bizim transferle ilgili haberleri yapan arkadaşlarımızın da haberleri girdiğini gördük. Ben küçük bir araştırma yapıp hazırlıklı geldim. Janković geçen sezon, yani Rijeka'nın efsanevi şampiyonluğunda çok önemli pay sahibi oyunculardan biri. Ve böyle oyuncu, nasıl diyeyim, oyuncu geçerken, çalım atarken bir Fenerbahçe'de Yusuf Şimşek vardı. Yürür gibi oyuncu geçiyordu. Çok hızlı değil oyuncu ama çok seri çalım atabilen bir oyuncu. Daha genellikle 10 numara bölgesinde oynayan, hani 8.5, 8, 8.5'da <laughs> oynayabilen, hani 10 arkası olduğunda 8.5 deniyor ya.
Evet.
<laughs> 8 numara da oynayabilen bir oyuncu. Hani Szymański'ye denk bir oyuncu gibi gözüküyor. Yani o bölgenin oyuncusu. Fenerbahçe'nin oynadığı taktiğe göre orada Szymański'nin yerinde oynayabilecek, yedekleyebilecek bir oyuncu. Düşük bir bonservis bedeli, denenebilir bir bonservis bedeli konuşuluyor.
Evet, ya piyasa değeri 6.5 milyon euro gibi gözüküyor ama Erdem tabii şu anda kesin bir bilgi olmadığını söyledi. 5 civarında belki bitebilir.
5.6 diyorlar. 5-6 arası diyelim biz de. O bonservis bedeline çözülebilecek bir transfer gibi gözüküyor. İhtiyaç olan bir bölgeye Fenerbahçe oyuncu alıyor. Ama Fenerbahçelilerin beklediği oyuncu bu değil. Açık söyleyelim bunu. Az evvel Erdem de söyledi, biz de konuştuk. Fenerbahçelilerin beklediği oyuncu üst düzey.
Evet.
Herkesi heyecanlandıracak. Havaalanında binlerce kişiyi havaalanının önüne götürecek. İmza töreninde binlerce kişinin olacağı bir oyuncu istiyor Fenerbahçe taraftarı.
Yıldız bir isim arıyor.
Yıldız bir isim istiyor. Evet var Fenerbahçe'de yıldız oyuncular. Bu sene de aldı. Ama orta sahada o yıllardır bir türlü istediğini alamayan taraftar orta sahada bu istediğini almak istiyor. Bu sefer tedbirli, iyi bir oyuncu istiyor. Az evvel dedik, çok gizli yürütülen bir çalışma var. Bakalım kim çıkacak.
Evet. Bugün bazı isimler çıktı bu yıldız dediğimiz kişilerle ilgili. Jack Grealish ve Tielemans isimleri gündeme geldi mesela. Bunlar bu yıldız tabirini tamamlayabilecek oyuncular mı sizce?
Şöyle, Türkiye'de tamamlar. Ama Tielemans'la ilgili ben küçük bir araştırma yaptım. Sordum da demeyelim, araştırma yaptım diyeyim. Tielemans'la ilgili hani herhangi bir teklif yok. Bu olmayacak anlamına gelmez ama Jack Grealish'le ilgili bir girişim olup henüz olumlu sonuçlanmadığını duyduk. Ama Fenerbahçe birçok oyuncuyla ilgili girişim yapıyor. Bir ara meşhurdu, durumu soruldu diye.
Tabii.
<laughs> Şaka, Hakan Çalhanoğlu çoğaltabiliriz yani. Bissouma birçok oyuncuyla bu temasları sürdürdü. Ama Jack Grealish o dediğimiz üst düzey oyuncu şeyine girer. Bissouma keza öyle.
Evet.
Fenerbahçe oyuncuyu hani zamanında istedi, sonra vazgeçtim dedi. Bu bence fiyat politikasıyla ilgiliydi.
Oyuncuya bence hala ilgi var diye düşünüyorum. Tabii nasıl gelişir bilemiyoruz, nasıl sonuçlanır bilemiyoruz ama bana göre de o bölgenin sorununu çözecek oyuncuların başında geliyor Bissouma.
Peki 1-2 dakikamız kaldı. Fenerbahçe gündemi sıcakken oradan devam etmek istiyorum. Kerem konusuyla ilgili biraz konuşalım. Kerem zaten gelmek istiyor artık, bu açık ve net ortada.
Bırakın beni gideyim diye.
Evet, bir haber gördüm sabah. Okan Buruk Kerem'i Instagram'dan takipten çıkmış. Sonrasında <laughs> Kerem onu takipten çıkmış diye. Benfica'ya bakarsak onlar da biraz daha bu süreci uzatma peşinde. Son 1-2 dakika sözü size bırakayım.
Şimdi Kerem Aktürkoğlu Galatasaray'dan ayrıldı. Benfica'ya gitti ve orada başarılı da oldu. Avrupa'ya gidip ilk sezonda bu kadar başarılı olan topçumuz azdır. Arda bile hani bu etkiyi gösteremedi.
Evet.
Yeni yeni başladı Arda. Kerem vaat ediyor kesinlikle.
Bir skor vaat ediyor değil mi?
Yani oynadığı son 3-4 sezonda sürekli çift haneli skor katkısına ulaşmış bir oyuncuyu almak kolay değil. Benfica açısından baktığınızda bu eşleşme durumu olmasaydı Kerem şu anda Fenerbahçe'nin oyuncusu olurdu.
Evet.
Hatta medyaya bu iş sızmasaydı, bitti gibi uçaklar gidip orada beklemeseydi yine bitmiş olabilirdi. Çünkü öncesinde bir haftalık oyuncuyu almak için yapılan pazarlıklar, uğraşılan durum var. Kerem'le yapılan görüşmeler var. Hatta Kerem'in fotoğrafları da çıktı. Fenerbahçe tribünlerinde ya da idmanda Fenerbahçe şapkasıyla olduğu fotoğraflarda. Ben bunu çok önemsemiyorum. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzonspor'dan birbirine gidip gelen çok oyuncu oldu. Ne olursa olsun bu taraftar atacağı iki golle, yapacağı bir asistle, bir elini kalbine koyup, elini başına koyup özür dilemesiyle affedecektir Kerem'i.
Tabii. Skor katkısı <laughs> verdikçe tamamen değişir durum.
Evet, oradaki temel durum işte en büyük sorun Fenerbahçe'nin Benfica ile eşleşme durumu. Bu da Fenerbahçe Benfica ilk maçı 2-0 aldı.
Evet.
Muhtemelen Benfica rakiplerden biri olacak.
Atlayacak gibi.
Fenerbahçe elerse biraz daha bizleri gergin bir süreç bekliyor.
Evet.
Çünkü taraftar isteyecek, Benfica bırakmamaya çalışacak ya da fiyat arttıracak.
Peki ağzınıza sağlık, süre bitti. Teşekkür ederim eşlik ettiğiniz için.
Rica ederim.
Değerli izleyenler, sabah sporunu noktalıyoruz. İyi bir pazar günü, güzel bir hafta sonu dilerim. Hoşça kalın.
Niko Janković, 25 Ağustos 2001 doğumlu Hırvat bir futbolcu. Orta saha ve kanat pozisyonlarında oynayabiliyor. Hırvatistan'ın NK Rijeka takımında forma giyiyor ancak futbol eğitimini Dinamo Zagreb altyapısında aldı. Oyun tarzı ve özellikleri, pozisyon esnekliği, hem merkez orta saha hem de hücuma dönük orta saha ve sağ, sol kanatta görev yapabiliyor. Teknik kapasite, top kontrolü, dar alanda pas ve çalım yeteneği yüksek. Oyun görüşü, özellikle hücum geçişlerinde doğru pasları bulma konusunda başarılı. Şut tehdidi, uzaktan şut denemeleriyle skora katkı yapabiliyor. Çalışkanlık, hücumda yaratıcı olmasının yanı sıra savunmaya dönüşlerde de aktif. Hırvatistan U21 milli takımında da oynadı ve genç yaşta düzenli süre bulmasıyla dikkat çekti.
Rijeka'da özellikle 2023, 2024, 2024, 2025 sezonlarında performansını yükseltti, hem asist hem de gol katkısı verdi. Kısacası, yaratıcı, çok yönlü ve teknik bir orta saha, kanat oyuncusu, Fenerbahçe'de oynadıktan sonra 5 büyük lige transfer potansiyeli olan genç bir oyuncu. Videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın, desteklerinizle birlikte büyütelim kanalımızı.